Galatasaray'dan Breivik hamlesi. Galatasaray, Molde'nin 24 yaşındaki orta saha oyuncusu Emil Breivik'in peşinde. Sarı Kırmızılılar, kaval kemiği kırılan ve 3 ay sahalardan uzak kalan genç yeteneği detaylı sağlık kontrollerinin ardından kadrosuna katmayı planlıyor. Güncel piyasa değeri 4 milyon euro olan Breivik, oyun stiliyle Real Madrid'in ünlü orta sahası Luka Modric'e benzetiliyor. Molde ile Aralık 2025'e kadar kontratı bulunan genç yetenekli anlaşılması halinde Breivik'le 5 yıllık sözleşme imzalanacak. Galatasaray'dan Goretzka bombası. Teknik direktör Okan Buruk'un orta saha listesinde bulunan dünya yıldızlarından biri olan Goretzka hakkında geniş çaplı bir haber yapan Alman gazetesi Bild'e göre Galatasaraylı yetkililer geçtiğimiz haftalarda Alman yıldızla görüşmüş ve oyuncunun sarı kırmızılılara yeşil ışık yaktığı dile getirilmişti. Galatasaray'ın takımından ayrılmak isteyen Goretzka için hem oyuncunun menajeriyle hem de Bayern Münih'le tekrar masaya oturduğu öğrenildi. Galatasaray'dan Jhon Arias hamlesi. Galatasaray sağ kanada bir takviye yapmak için son aşamaya geldi. UEFA'ya 3 Eylül'e kadar oyuncu listesini bildirmek zorunda olan Sarı Kırmızılılar kanat bölgesini güçlendirmek adına Arias'la görüşmelerde sona geldi. Oyuncuyla sıkışan Sarı Kırmızılılar Fluminense ile de detayları görüşmeye başladı. Brezilya ekibiyle anlaşmak üzere olan Galatasaray 27 yaşındaki oyuncuyla kanat rotasyonuna güç katacak. Fluminense ile 2026'ya kadar kontratı olan Kolombiyalı futbolcuyu Okan Buruk'un da ısrarla istediği öğrenildi. Güncel piyasa değeri 14 milyon euro olan Arias, kariyerinde sahaya çıktığı 297 maçta 50 gol atıp 47 de asist yaptı. Galatasaray'da Erden Timur ve Fatih Terim sesleri. Young Boys'a İsviçre'nin ardından İstanbul'da da yenilerek Şampiyonlar Ligi'ne avlu atan Galatasaray'da tehlike çanları Okan Buruk için çalmaya başladı. Sezon başında Süper Kupa'da Beşiktaş karşısında oynanan rezalet oyun ve ağır yenilginin ardından taraftarın güvenini sarsan Buruk, Young Boys'a da elenerek topun ağzına geldi. Sarı Kırmızılı taraftarlar Erden Timur ve Fatih Terim ikilisinin takıma dönmesi için kampanya başlattı. Galatasaray'da görev aldıkları hemen her sezon başarı yakalayan Erden Timur ve Fatih Terim 5. Yıldızlı UEFA Avrupa Ligi serüveninde olmazsa olmaz olarak görülüyor. Peki siz Fatih Terim ve Erden Timur'un göreve gelmesini ister misiniz? Bu ikilinin yeniden Galatasaray'a gelmesini isteyenler videoyu beğensin.
Galatasaray'a Icardi'den sonra bir Arjantinli daha. Galatasaray Premier Lig temsilcisi Nottingham Forest'ta forma giyen Arjantinli orta sahayı gündemine aldı. ESPN'in haberine göre merkez orta sahaya transfer yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar Nottingham Forest'ın 26 yaşındaki Arjantinli orta saha oyuncusu Nicola Dominguez'le ilgileniyor. Galatasaray'ın İngiliz kulübüyle görüşmelere başladığı ve Arjantinli yıldız için Nottingham Forest'ın 13 milyon euro bonservis bedeli istediği belirtildi. 26 yaşındaki oyuncu geride bıraktığımız sezonda Nottingham Forest formasıyla 26 maça çıktı ve 2 gol 2 asistlik performans sergiledi. Güncel piyasa değeri 17 milyon euro olan yıldız orta sahanın kulübüyle 2028 yazına kadar kontratı bulunuyor. Galatasaray'dan Gustavo Hamer bombası. Galatasaray orta sahasını güçlendirmek için gündemine Sheffield United'da forma giyen Gustavo Hamer'i aldı. 27 yaşındaki orta sahanın menajeriyle görüşmelerde bulunan Galatasaray'da Okan Buruk'un da bu transferi çok istediği öğrenildi. 2023 yılında Coventry City'den Sheffield United'a 17,3 milyon euroya transfer olan Gustavo Hamer'in takımından ayrılmak istediği belirtildi. Geride kalan sezonda 40 maçta forma giyerek 5 gol atan Hamer, 8 de asist yaparak 13 gole doğrudan etki etti. 6 ve 8 numara oynayabilen yıldız futbolcu sağ bekte de görev yapabiliyor. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olan Hamer için şimdiye kadar 22,5 milyon euro bonservis ödemesi yapıldı. Takımıyla 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan Hamer için birkaç Premier Lig takımı da pusuda bekliyor. Galatasaray'dan Orkun Kökçü bombası. Sarı Kırmızılıların milli futbolcu bir yıllığına kiralamayı planladığı öğrenildi. 23 yaşındaki orta sahanın Galatasaray'a prensipte evet dediği de gelen bilgiler arasında. Galatasaray bu transferi gerçekleştirmesi durumunda çok önemli bir orta saha alternatifini takıma kazandırmış olacak. Galatasaray'ın Avrupa'da önemli bir piyasası bulunan milli yıldızı Şampiyonlar Ligi faktörüyle ifşa ettiği kaydedildi. Güncel piyasa değeri 27 milyon euro olan Orkun Kökçü'nün kulübüyle olan kontratı ise 2028'de sona erecek. Milli Yıldız Feyenoord'dan Benfica'ya 25 milyon euroluk bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Galatasaray'da ayrılık.
Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'ın yetenekli futbolcusu Yunus Akgün için ligin yeni takımlarından Eyüpspor devreye girdi. Tarihinde ilk kez Süper Lig'de mücadele edecek olan ve ligde kalıcı olmak isteyen Arda Turan'ın Eyüpspor'u kadrosunu Galatasaray'dan Yunus Akgün'ü transfer ederek güçlendirmek istiyor. Takımda Zaha, Ziyech, Barış Alper ve Kerem Aktürkoğlu'nun gerisinde görülen Yunus'un gelen teklifleri değerlendirmek istediği biliniyor. Ancak Şampiyonlar Ligi listesinde hem Türkiye'den yetişen oyuncu hem de altyapı oyuncusu uygunluğu olduğundan büyük önem taşıyan Yunus için son kararı Okan Buruk verecek. İstanbul temsilcisinin Sarı Kırmızılılara resmi teklifini sunduğu da gelen bilgiler arasında. Galatasaray'la 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunan oyuncu için kiralama teklifinin masada olduğu öğrenildi. Bu doğrultuda Galatasaray'ın Yunus Akgün'ün önce kontrat yenilemesi, daha sonra kiralamaya izin vermesi bekleniyor. Galatasaray'a yeni Haaland. Barış Alper Yılmaz, Victor Nelsson, Sacha Boey ve Kerem Aktürkoğlu gibi genç yıldız adaylarını scout ederek önemli kazanımlar elde eden Galatasaray, yeni sezonda da kadrosuna yetenekli gençleri katmak için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı takımın gündemine aldığı Osijek forması giyen Anton Matkovic için Avrupa'nın önemli takımlarıyla yarış halinde olduğu öğrenildi. 18 yaşındaki Hırvat golcüyü Galatasaray'ın haricinde İspanya'dan Atletico Madrid'de Sevilla, İtalya'dan da Napoli ve Milan'ın kadrosuna katmak istediği öğrenildi. Hırvat ekibinin genç oyuncu için 5 milyon euro civarında bir bonservis beklentisi olduğu da gelen haberler arasında. 1.91'lik Hırvat yeteneğin takımıyla olan kontratı 2026 yazında sona erecek.